Güzel bir köpek beslemeliyim. Yapmamam gereken şey ise sayıların kölesi olmak. Bugün burada yönetim kurulu başkanlığından ayrıldığımı beyan ediyorum. Bundan sonra sadece hissedarım. İstifamdan sonra görevim bitecek. Emekli olacağım. Ve hayatımı yaşayacağım. Hey, bu doğru değil. Romanlarda da olduğu gibi şu anda biri bana karşı çıkmalı.
Efendim, bir sorum olacak.
Buyurun.
Sözünüzü tutmaz da dönerseniz ne olacak?
Sözünden dönecek bir adam değilim.
Bize ne olacağını söyleyin.
Evet, sözünüzden dönerseniz ne olur? Aynen öyle, haklı.
Pekala. Size söz veriyorum. Eğer bir gün sözümden dönersem şu tastaki suyu içeceğim.
Harika. Muhteşem, evet.
Kahramanın nereden geldiği önemli değil. O yerini bulacak. Çok gösterişli.
Şu Jain. Luka, Guo'nun yakın arkadaşı. Guo'ya söylemeden harekete geçersek bize kızar mı acaba?
<laughs> Bu bir sürpriz. Ona bir sürpriz yapacağımızda anlaşmıştık.
Rahat ol. Uzun zamandır bekliyoruz. Çıktığında mutlu görünmeye çalış. Sakın gülümsemeyi unutma.
Bay Lee, meşgul müydünüz acaba?
Evet.
Size ek planımı anlatmak istiyorum. O yüzden buraya geldim.
Anlatmak mı? Burada mı? Burada konuşulmaz. Evine dön. Sekreterime seni aramasını söylerim.
Kapıyı kilitledim. Kilitlemeseydim bitirme fırsatı vermezdiniz biliyorum.
Sen kim oluyorsun? Neden seni dinleyeyim ki?
Ben de tıpkı sizin gibi bir girişimciyim. Ve aramızdaki tek fark siz başardınız. Ama ben hala uğraşıyorum. Sadece on dakika verin. Bitirmek için on dakika. İlginizi çekmezse yemin ederim bir daha rahatsız etmeyeceğim sizi.
On dakikan var.
Yanılmıyorsam, yanılmıyorum ben. Sihirli kristal kaderine terk edildi. Sihirli kristalin başarılı olmasının tek bir nedeni basit oluşu. Basit ve saf efendim ve tıpkı bir bebeğin ilk ağlayışı gibi son derecede gürültülü. Ama bebekler büyür. Biliyorsunuz bu çok basit. Kısa sürede kopyalanacak ve değiştirilecek. Guo Xinnian'ı tanıdığım kadarıyla sihirli kristali hiçbir zaman daha ilginç, daha zengin ve çeşitli hale getirmeyecek.
Fox Mail'inin tasarımı karmaşık olduğu için başarısız olmuş. Gerçekten de hala devam etmek istiyor musun?
Başaramadım efendim. Aptallık ettim. Ama fikirlerim başarısız olmadı. Onlarda yanlış hiçbir şey yok. Şimdiye kadar bir güç sadece tek adamı elde edebiliyordu ve o dönem kapandı. Nükleer silah çağındayız, hayal kurmayın. Tek başına dövüş kazanılmaz.
Çekil. Yukarıdakini kullanın.
Yapacağım şey işte bu. İlk adım. Ses, görüntü ve müzik iletişiminin altyapısını kurmak için Şili'nin teknolojisini kullanmak istiyorum efendim ve ikinci adım, akıllı telefonları manyetik malzemesine dayanarak Salla isimli bir işlev geliştirmek. Bu işlev çevremizde bizimle aynı uygulamayı kullanan kaç kişi olduğunu anında söyleyecek. Bu önemli bir işlev. Popüler olup uygulamamızı kısa sürede yaygınlaştıracağını düşünüyorum ve sonra da temelimiz olan gelişmiş teknolojiler var. Ülkemiz dört G ağlarını kuruyor. dört G'ler kurulduğunda internet aramalarının önündeki bütün engeller kalkmış olacak. Ve o zaman geldiğinde üç telekom operatörü yapacak başka şeyler bulmak zorunda kalacak. Daha doğrusu hayatta kalmaya çalışacaklar. Bunun farkındasınız. Bunu siz de biliyorsunuz, değil mi? <laughs> Bu gerçekten zor bir iş. Ama biz önde olacağız. En iyi kısım geliyor. Bir sonraki adım, Çili'nin kullanıcı kaynağını içe aktarmak. Ülkenin her